Açık şu an galiba. Sesim geliyor mu? Evet. Herkes çok güzel görünüyor. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum Ela. İkinci defa böyle buraya davet edilmek <laughs> muhteşem. Biz kendimizi İ K alanında nasıl geliştirebiliriz? Popüler bir İ K'cı nasıl olabiliriz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi işimiz bizim insanı anlamak olduğu için ilk başta insanı anlamaktan geçmeliyiz. Ee, insanlarla iletişimimizi güçlü kılmalıyız. Ee, motive etmeliyiz insanları, çalışanlarımızı takdir etmeliyiz. Doğru zamanlarında yanında olmalıyız. İşte doğum günü vesaire özel günlerini atlamamalıyız. Diğer bir konu kendi e, rolümüzün farkında olmalıyız her zaman. Nedir kendi rolümüzün farkında olmak? E, İ K stratejik bir ortak olarak bilinmektedir. Çünkü İ K ile işveren her zaman birlikte yol almaktadır. Bu yüzden de daha çok çalışan katılımı, yetenek yönetimi, inovasyon, teşvik etme, klişeleri kırma ve işbirlikçi bir kültür geliştirme üzerinde odaklanmalıyız her zaman. Ee, diğer bir konu işi anlamak. Yaptığımız işi tam, tam anlamıyla anlıyor olmamız gerekiyor. Karşımızdan beklentimiz, personel bizden ne bekliyor, işveren bizden ne bekliyor? Az önce bahsetmiş olduğum işveren ve personel arasında bir köprü olduğumuz için aradaki dengeyi nasıl tutmalıyız, neler yapmalıyız, personeli nasıl mutlu etmeliyiz, işvereni personel konusunda nasıl mutlu etmeliyiz? Ee, teknoloji günümüzde gelişiyor. O yüzden de insan kaynaklarının vazgeçilmezi teknoloji. Teknoloji konusunda daha çok meraklı olmalıyız. Ee, beceri setlerimizi geliştirmeliyiz. Ne kadar çok eğitim alırsak, gündemde ne kadar çok kalırsak insan kaynakları alanında hem personel seçiminde hem işveren konusunda da destek, ol- destek oluruz diye düşünüyorum. Aslında biz İ K'cılar mülakatlarda da çok fazla diplomaya önem vermiyoruz arkadaşlar. Çünkü şöyle, bir üniversiteden mezun olan insanı işe alırken evet adayın bütün deneyimleri, üniversitesi, bölümü her şeyi tutuyor. Fakat işe yerleştirdiğimiz zaman memnuniyeti sağlayamıyoruz. Neden? Çünkü aday evet mesleğinin farkında ama o mesleğin ona katacaklarının tam neler katacağının tam farkında olmuyor. Ya da işi teoriden pratiğe döktüğümüzde pratikte beklendiği gibi, teoride öğrendiğini beklendiği gibi bulamıyor açıkçası. Bu yüzden de diplomaya bizler çok önem vermiyoruz ve ileride de diplomanın ortadan kaldırılacağına inanıyoruz. Deneyimi ve yaratıcılığı fazla olanlar işi kaparken freelance çalışma oranı da yoğun olacak. Çünkü şirketler az sayıda ama işinde yetkin olan kişilerle çalışacak. Burada bahsettiğim zaten şu an freelance'in çok e, Aktif olduğu bir çalışma hayatındayız. Daha rahat çalışma alanları, daha konforlu çalışma hayat, hayatları veya işte home office çalışanlar bunlara e, örnek, bu dünyaya örnek olan arkadaşlar aslında. Dış kaynak, insan kaynakları bu süreçlerde dış kaynaklardan yararlanacak. Bundan kastettiğim de e, aradıkları yetenekleri bulmak için şirketler yapay zekadan ve özel stratejilerden yararlanacaklar. Var mı peki bu kırmızı dünyaya ait olduğunu düşünen? Evet, bir arkadaşımız. Evet. <laughs> Rahat çalışma ortamı, güzel çalışma ortamı, kurallara gelemeyen. Evet, biz İK'cılar da aslında öyleyiz. Yani ben de kendimi kırmızı dünyada görüyorum. Şimdi diğeri mavi dünya, kurumsal ve bireysel duruş. İşte bu mavi dünyadaki arkadaşlar tamamen kurumsallar. Ee, günümüz iş hayatının küçük bir kopyası olan mavi dünyada küresel kurumsal şirketler ve pardon, kurumsal şirketler öne çıkacak ve tüketicilerin tercihleri birçok konuda belirleyici olacaktır aslında. Devletin sunduğu sosyal yardımları artık şirketler de sunacak. İş arayanlar yetenek ve aidiyetlerini ortaya koyabilirlerse işe alacaklar. Yani şundan, aidiyetten kastımız şu, daha fazla şirketlerde, yani geçmişe baktığımızda kurum kültürü, kurum aidiyeti daha yüksek olan kişileri kapsayacak. Mavi dünyaya ait olduğunu hissedenler var mı? Evet, bir kişi arkadaşımız. Sarı dünya önce insan, pozitif düşünce olan bir kavram olacak. Çünkü şöyle, sarı dünyada adalet kavramı oldukça öne çıkacak başta. İş hayatında global engeller ortadan kalkacak ve bu sayede yeni girişimler büyük ölçekli şirketlerle aynı ortamda rekabet edebilecekler. Ee, sarı dünyada İK süreçleri dış kaynaklı ve yeni nesil teknolojilerle gelişecek. Yani bunun nedeni işte robotlardan yararlanacak, yapay zekadan yararlanacak. Ee, sarılar daha fazla rahat bir, refah bir insan olarak iş hayatına devam edecekler. Ee, var mı peki böyle sarı dünyada? Evet, bu ayak uyduracağız. Şimdi yeşil dünya çevre önemli. Neden çevre önemli? Yeşil dünyada çünkü vicdan çok önemli olacak. Vicdana dayanıklı hareket edeceğiz biz. Doğal kaynakları ve yaşam dengesinin korunması birinci amaç olacak. Ee, yani daha fazla doğacı, daha fazla yeşili seven, doğayı sev gibi konular göz önünde olacak. Çalışanlar esnek çalışma saatlerine göre dilediği gibi saatlerde çalışacak. Çalışanların iş, özel yaşam dengeleri korunacak. Bunu kim istemez ki zaten? <laughs> Bence hepimiz yeşil dünyaya ait olalım, değil mi?
İnsan ve toplum birimi olarak yeniden adlandırılacak ve uzun yıllar aynı işte çalışma fikri yeniden gündeme gelecek. Tabii bu bizim İ K'cılar için de çok güzel bir duygu. Çünkü sürekli mülakat <laughs> yapmak zorunda kalmayız biz de. Aynı şirketle e, birebir çalışmaya devam ederiz. Şimdi şunu anlatmak istiyorum. Burada bahsettiğim gibi İş hayatı yeni bir dünyaya doğru gidiyor. Bu yüzden de insan kaynakları personelin geleceği nasıl olacak sorusu hepimizde bir soru işareti. Ee, şimdi şöyle, insan ve toplum önemi çok fazla öne çıktığı için insan kaynaklarının da dört farklı dünyada da yeri her zaman korunacak ve devam edeceğine inanıyoruz biz. Ee, yoksa biz de işsiz kalırız. <laughs> Herkes e, devam eder. Şimdi başta söylediğim gibi insan kaynaklarında en önemli insan kaynaklarının rolü işe alımdan geçiyor. Seçme ve yerleştirme sürecinden geçiyor. Bunun sebebi doğru donanımlı bir adayı doğru bir pozisyona yerleştirdiğimizde e, hem şirket içi verim alırız, hem e, aday için verim alırız, e, hem de şirketin yükselmesinde bir katkı sağlarız. E, tabii ki de şirkete yerleştirilen personel açısından da onun kariyerine, kariyerine yönelik gelişim sağladığımızda e, ata, kendi içimizdeki atılmaları da ona göre gerçekleştiririz. Bize de katkı sağlar. Ki herkes olumlu yönlerini karşı tarafa aktarmak ister. Olumlu yönlerimizi yazmak isteriz. C V'lerde de hep olumlu şeylerden bahsetmek isteriz. Aldığımız eğitim, aile hayatımız, öğrendiğimiz diller, hobilerimiz, belki de yapmadığımız milyonlarca hobi yazıyoruz oraya. Ama hangi birini yapıyoruz? Biz de bunlar, bize de bunlar soru işareti hep. Ee, evet, deneyim istiyoruz ama neye göre deneyim istiyoruz? Yani e, şöyle, deneyimi, deneyimi deneyimlemek istiyor arkadaşlar. Yani e, işe alımlarda deneyimi herkese soruyoruz. Deneyimsiz birçok adayla karşılaşıyoruz. Onlara da aslında fırsat vermek istiyoruz biz.